Yepyeni bir videodan herkese <clears throat> merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mojo Launcher'a nasıl mod yükleneceğini göstereceğim arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere Mojo Launcher'a nasıl video ne alaka? Mojo Launcher'a nasıl mod yükleneceğini göstereceğim arkadaşlar. Bazılarınız yapamayabilir. Ben de bilgilendirme olsun diye yapıyorum. <clears throat> O zaman başlayalım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra arkadaşlar <clears throat> Curse Forge yazıyoruz. Arkadaşlar ya indirmek istediğiniz modun adını yazın ya da mod bulmak istiyorsunuz Curse Forge yazın ve Curse Forge'a girin veya indirmek istediğiniz mod işte. Buradan indirmek istediğiniz oyunu seçiyorsunuz ama ben sadece Minecraft'ta gösteriyorum. Minecraft'a giriyoruz buradan. Burada arkadaşlar bir sürü mod var arkadaşlar. Biz buradan mod seçelim. Bu ne? Geliştirilmiş renk diyor. İyi, gerek yok. Arkadaşlar bakıyorum. Arkadaşlar durun, benim bir tane bildiğim mod var. Onu yükleyelim. J J I J arkadaşlar. Ben J'yi yükleyeceğim. <clears throat> Yani just Enough Items arkadaşlar. İndirmek istediğiniz sürümü buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben hangi sürümü indirsem? Arkadaşlar mesela ben 1.16.5'i indirmek istiyorum. Aa, dur dön. Arkadaşlar ben de Türkçe olduğu için hemen geri alalım. Tamam. Yes, 1.16.5'i indirmek istiyorum. Arkadaşlar oyununuzun kasmamasını istiyorsanız Optifine'de indirin arkadaşlar. Hatta arkadaşlar sizin için Optifine'da göstereyim. Zaten aynısını yapacağız arkadaşlar bu işlemin. Aa, durun arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Google Chrome Optifine yüklemek istiyorsanız Optifine yazın. Optifine yazdıktan sonra bu en üstteki bu HTTPS üst, iki nokta üst üste slash slash optifine.net'e giriyoruz.
Buradan arkadaşlar indirmelere basıyoruz. Ve arkadaşlar buradan tüm sürümleri göster yapıyoruz. Buradan istediğiniz sürüme seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben 1.16.5 oynadığım 1.16.5'e yükleyeceğim için buradan 1.16.5'i seçiyorum. Aa, internet gitmiş. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. <clears throat> Ben 1.16.5'e yüklemek istediğim için 1.16.5'i seçiyorum arkadaşlar. Ve indir dediğimde burada 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar hemen ben yenilediğim için bir daha 5 saniye bekletiyor bizi. Arkadaşlar bu çıktıktan sonra skip'e basıyoruz ve arkadaşlar indirmeye basıyoruz ve indi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi o zaman hemen nasıl yapıldığını geçelim. İlk önce çıkıyoruz arkadaşlar. Mojo Launcher'a giriyoruz. Mojo Launcher'a girdikten sonra arkadaşlar <clears throat> ilk önce şuna giriyoruz. Yukarıyı gösteren işarete giriyoruz. Burada yeni profil oluştur diyoruz. Yani create new instance arkadaşlar. Basıyoruz. Yeni profiller yani işte yeni şey. Create new instance'ye basıyoruz. Arkadaşlar buradan create Forge instance'ye basıyoruz. Buradan 1.16.5'i seçiyoruz. 1.16.5. Hemen seçiyoruz. Seçtikten sonra arkadaşlar bizi böyle bir yere atıyor. Burada birkaç saniye bekliyoruz. Arkadaşlar ilk indirdiğinizde birazcık yavaş inecek. İkinci indirdiğinizde böyle hızlı inmeye başlayacak arkadaşlar. Daha hızlı gelip daha hızlı inmeye başlayacak. Ben şu an 1.16.5'e ilk defa yüklediğim için birazcık yavaş geliyor. Hemen geldi direkt. Tamam. Ben Forge'u ilk defa yüklemediğim için. Yüklemediğim için arkadaşlar bu çıkıyor. Bekliyoruz. Detaylı anlatımındayız arkadaşlar. Mojo Launcher mod nasıl kurulur detaylı anlatımı. Detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar olmazsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben halletmeye çalışacağım elimden geldiği kadar.
Aha, oldu arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar yüklendi işte. For ben mi körüm? Aha, iyi, yok burada değil. Ben mi körüm? Ben kör olabilir miyim? Ha burada arkadaşlar, tamam. Hiç ilk girmeden önce arkadaşlar buradan Open Game Directory'ye basıyoruz. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra bizi böyle bir yere atıyor. Buradan 3 tane yere basıyoruz. İndirilenler yapıyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar iyi nerede? İşte bizim indirdiklerimiz nerede bilmiyorum. İndirdiklerimizi bulmamız lazım. Donlan. Heh. Buralarda olması lazım. Neden yok? Arkadaşlar durun. Ben hemen bulup geliyorum. Siz de direkt ilk çıkar herhalde. Arkadaşlar siz de böyle benim gibi bulamazsanız buradaki büyüteç işaretine basıyoruz. Buradan modunuzun adını yazıyorsunuz. Benimkinin J'ye. J'yi hemen alıyorum. Arkadaşlar tamam. Yok durun. Hemen klasörü arkadaşlar kopyala diyoruz. Buradan arkadaşlar tekrar 3 tane yere 3 kök dizinlerini göster, yani 3 tane işarete basıyoruz işte. Bastıktan sonra arkadaşlar burada Mojo Launcher diyor. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Minecraft mod değil arkadaşlar. Böyle yaptığınızda olmayabilir. Siz yapmayın, boş verin, direkt benim dediğimi yapın. Instances'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan yüklediğiniz sürümü buluyorsun. Mesela benim bu 1.16.5 üstten tire 36.2.42 arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada hiçbir klasör yok, görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar mods klasörünü oluşturuyoruz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra kopyala yapıyoruz. İşte bakalım girmiş mi, hemen oraya taşımış mı diye bakalım. Bakın taşımış arkadaşlar. Sıradaki modumuz Optifine. Optifine'ı da yüklemiştik. Optifine.
1.16.5. Çünkü bende bir sürü Optifine olduğu için arkadaşlar, durun. Direkt Optifine yazayım. Son Optifine 1.16.5 yine aynısını yapıyoruz. Klasörü kopyala. Mojolauncher Instances 1.16.5, yani yüklediğiniz sürüme giriyorsunuz. Buradan mods arkadaşlar. Kopyala diyoruz ve yine oldu arkadaşlar. Bakalım isterseniz yine. Bakın taşıdı arkadaşlar. Artık buradan çıkıyoruz. Mojo Launcher'ımıza giriyoruz ve arkadaşlar oynaya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar giriyor. Arkadaşlar video biraz uzun olabilir ama detaylı anlatım. Detaylı anlatımını yaptığımız için arkadaşlar uzun oluyor. Ben de böyle takur tukur hiçbir şey anlatmadan yaparsam, direkt böyle takur tukur böyle hıp hızlı yaparsam hiçbir şey anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt detaylı anlatımını yapıyorum. Forge, Mojolauncher Forge, Mod nasıl yüklenir detaylı anlatımı. Büyük ihtimalle başlık bu olacak. Hala girmediler. Heh, arkadaşlar biraz uzun sürüyor biliyorum. Ama olsun. Arkadaşlar neyse, ben bu açılana kadar şey yapayım. Bir videoyu durdurayım. Hemen geliyorum açılınca. Cem de zaten açıldı zaten. Neyse kapatmayayım. Hemen açılır şimdi zaten. Doldu an açılacak. Şimdi arkadaşlar bakın, videoyu durduracağım, açılacak. Saate bakın, şimdi videoyu durduruyorum. 0.48'den arkadaşlar. Bakın. Bir dakika bile sürmeyecek. Evet, geldim arkadaşlar. Yine saat aynı, evet. Arkadaşlar ilk önce ben hemen şuradan ayarlarımı yapayım da bekle. Şöyle. Ben yine Türkçe yapayım.
Hadi. Arkadaşlar, görüyorsunuz ki eklentilere girin, bakın Just Enough diyor. Buradan görüntü. Bakın arkadaşlar, Optifine da yüklenmiş. Optifine bir mod olarak geçmediği için arkadaşlar. Şu an ben kasmama, benim telefonum hiç kasmıyorum. Ben daha da kasmasın diye böyle ayarları yapıyorum. Hemen dünyamızı oluşturalım. Göstereyim arkadaşlar. Direkt oluştur. Neredeyse 15 dakika oldu neredeyse. Ama arkadaşlar, ben detaylı anlatımını yaptığım için arkadaşlar isteyenler sardırabilir. Sadece her Forge, Optifine, Forge ve Optifine yüklemeyi bilenler arkadaşlar sadece mod yüklemini yerine geçebilirsiniz arkadaşlar. Hemen oluşsun. Ve arkadaşlar oluş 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 tu. Arkadaşlar tamam. Görüyorsunuz ki durun arkadaşlar. Biraz büyüteyim de biraz daha net olsun. Tamam. Bekleyin önce. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Böyle. Her şeyin yapıldığını gösteriyor. Bakın arkadaşlar. İksir. Mesela bak. Çok iyi arkadaşlar. Ne diyor? Mayalı örümcek gözü ile bakın hasar, zehir iksiri. Zehir, mayalı örümcek gözüyle zehir iksiri. Nasıl bu ne ya? Neyse arkadaşlar, siz bakarsınız zaten. Mesela arkadaşlar bakın yapalım. Ne yapalım mesela? Kitap yapılmıyor muydu? Ha, yapılıyordu. Durun. Çok kolay yapılan bir şeydi mesela. Hemen alalım. Crafting. Bakın arkadaşlar, aldım değil mi? Şimdi buraya basıyoruz. Buradan arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bu U butonuna basarsanız işte şey gösterir. Siz yaparsınız. Bilirsiniz zaten arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.